Osmaniye'de dünya evine giren çift davetlilere düğünlerinde nikah şekeri yerine sokak hayvanlarına dağıtmaları için küçük poşetlere koydukları mama dağıttılar. Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü Hayvan Durumu İzleme Şubesi'nde görevli komiser yardımcısı damat Kürşat Turhan ile Osmaniye Patileri isimli bir sosyal medya hesabı yöneticisi gelin Merve Özlem düğünlerinde sokak hayvanları için farkındalık oluşturmak adına ilginç bir yöntem buldular. Gelin ve damadın ortak kararıyla düğün öncesi davetli listesi oluşturulan çift, davetlilere üzerinde bu mutlu günümüzde bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Sevgi paylaştıkça çoğalır. Bizim için sokaktaki dostlarımızı besler misiniz yazılı bir davet kağıdı ve bu kağıda iliştirilmiş küçük bir poşet kedi maması gönderdiler. Davetiyeyi alanlar önce şaşırdı ancak daha sonra gelin ve damadın istediği gibi mamaları sokak hayvanlarına verdiler. Sokak hayvanlarına faydalı olmak adına böyle bir şey yaptıklarını belirten gelin Merve Özlem şöyle konuştu.
Merhabalar, ismim Merve, bu da müstakbel eşim Kürşat.
Kürşat benim de ismim.
Düğünümüz var bugün. Ne yapabiliriz? İyi bir şeyler, faydalı bir şeyler yapabilmek adına nikah şekeri yerine böyle hayvan kuru mamaları ayarladık. Bunlardan dağıttık insanlara. Hem böylelikle hayvanların, birçok hayvanın karnı doymuş oldu. Hem de insanlarda bir hani duyarlılık oluşturmak istedik. Aynı zamanda ben de eşimle birlikte Osmaniye'de birçok sokak hayvanına kendi çapımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda hayvansever arkadaşlarım da, onlar da buradalar sağ olsunlar. Hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Siz de lütfen bize destek olursanız, kendi çapınızda hayvanlara dokunmaya çalışırsanız çok seviniriz. Teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, ben Kürşat. Eşimle birlikte bunları hazırladık, nikah şekerlerimiz. Farklılık olsun istedik. Aynı zamanda sokak hayvanlarına yardımcı olmak istedik. Sokak hayvanlarının da beslenmesini istedik. Bu nikah şekerinin üzerindeki hayvanlar bizim şahsi hayvanlarımız, kendi evcil hayvanlarımız. Ama biz bunların üzerinden başka hayvanların da faydalanmasını istedik. Herkes şaşırıyor, çok ilginç geliyor insanlara. Ama bir yerden sonra beğeniyorlar, hoşuna gidiyor. Biz de hoşumuza çok gitti. İnşallah onların da hoşuna gitmiştir.
Yani gururluyuz. Özellikle sokak hayvanlarına dikkat çekilmesi açısından yani sevinç yaşadık, böyle bir şey düşünmeleri bizi de gururlandırdı. Umarım bundan sonra bizim gibi bütün Osmaniye insanların hepsi bu sokak canlarına duyarsız kalmaz. En azından bir kap mama, bir kap su verirler. İnşallah her şey sokak hayvanları için, bu düğün de nasıl bir başlangıçsa bu genç çift için, onlar için de bir başlangıç olacağını umut ediyoruz. Çok gururluyuz, çok mutluyuz.
Evet, benim kızım Merve Hanım, gelinin babasıyım ben. Yaklaşık 3 yıldan beri, 4 yıldan beri kendisi sokak hayvanlarına kendisini adamış bir kız çocuğu. Biz de ailesi olarak buna destek olmaya çalıştık gücümüzün yettiği kadar. Yanında olduk. Hem maddi hem manevi. Kendileri de düğünlerinde nikah şekerini kedi mamalarından yapmayı uygun gördüler. Bize onayladık, kabul ettik. Çok da memnun olduk. Çok da güzel bir uygulama oldu.